Merhabalar, İstanbul Ticaret Üniversitesi İktisat İngilizce Bölüm Başkanı Profesör Doktor Elçin Aykaç Alp. Aynı zamanda İngilizce İktisat Yüksek Lisans Program Başkanıyım. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde İngilizce İktisat bölümünde birçok farklı sebeple yüksek lisans yapmanızı öneririm. Akademisyen olma hedefiniz olabilir. İktisat alanında veya yakın sosyal bilimler alanında akademisyen olmak için bu alanda yüksek lisans yapmayı, tezli yüksek lisans yapmayı öneririm. Tezsiz yüksek lisans ve yine tabii ki arzu edenler devamında doktora yapacaklar için tezli yüksek lisans yapmanın sadece akademik anlamdaki kariyere etkisi yoktur. Aynı zamanda iş dünyasında da olumlu etki yaratacaktır. Sizi bir adım öne çıkaracaktır. Bunun yanı sıra birçok sınavda hazine, maliye, bankaların uzmanlık sınavları, birçok sınavda iktisat bölümü, iktisat alanı vardır. Bu alanlarda sürekli bilim gelişmektedir, sürekli yeni teoriler, yeni araçlar çıkmaktadır. Dolayısıyla bunlar sınavlara ve gireceğiniz işte de sizin önünüze çıkacaktır. Dolayısıyla bunları bilgi dağarcığınıza katmanız gerekir. Bunun için de İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde İngilizce İktisat alanında yüksek lisans yapmanızı öneririm. Aynı zamanda İstanbul Ticaret Üniversitesi, İstanbul Ticaret Odası'nın Sosyal Hizmetler Vakfı'nın kurmuş olduğu bir üniversitedir ve iş dünyasıyla yakın ilişki içindedir. Müfredatımız bunun için bu şekilde ihtiyaçlara cevap verecek şekilde hem akademik ilerlemeleri içine katarak, literatürdeki ilerlemeleri içine katarak hem de iş dünyasının taleplerini içine katacak şekilde güncellenmektedir ve güncel tutulmaktadır. Akademik kadro açısından değerlendirecek olursak, akademik kadromuz alanında uluslararası seviyede literatüre yön veren, dergilerde yayınları olan uzman bir kadrodur. Dolayısıyla sınıf mevcudunun da küçük olması sebebiyle bu öğretim üyeleriyle birlikte neredeyse birebir çalışmalar yürütüp uzmanlaşabileceğiniz fırsatlar sunar. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde İngilizce İktisat Yüksek Lisansı yaparken öncelikle iktisat alanında sağlam bir teorik temele sahip olacaksınız. Bunu sağlamak için gerek mikro, makro, ekonometri alanlarında ileri seviye analizler de yapabilen, ileri seviyede teorik bilgilere sahip olan bir müfredatla karşılaşacaksınız. Alanında uzman, uluslararası arenada, uluslararası yayınlarıyla, etkin dergilerde yapmış oldukları yayınlarla literatürde söz sahibi olan Nitelikli akademik kadrodan dersler alacaklar. Sınıf mevcutlarımızın düşük olması sebebiyle iyi bir şekilde birebir denebilecek şekilde danışmanlık hizmeti alabilecekler. Dolayısıyla istedikleri alanda uzmanlaşmaya gidebilecek, bu alanda programın İngilizce olmasıyla da beraber bu alanda uluslararası yayın yapabilecekler ve kendilerini uluslararası arenada da tanıtma fırsatı bulacak öğrencilerimiz. İngilizce İktisat Yüksek Lisans Programı'nda tezli ve tezsiz yüksek lisans başvuru koşulumuz ALES sınavına girmiş ve en az 55 puan almış olmak. Yabancı dilde eğitim verilmesi sebebiyle de üniversiteler arası kurulca kabul edilen YDS, YÖKDİL gibi sınavlardan en az 65 puan almış olmak gerekmektedir.